Oy, oy ya yapayım. Ya yapayım. Çok yorulmuşum ya yapayım. Oh, ilkokullarda tatil oldu ya. Şöyle ne güzel yatmayı da istiyordum. Bir dakika. Allah. Ay ya. Ay. Aa. İyi. Heh. Tamam. Oldu. Ne güzel yatmayı da istiyordum ya. Oh, iyi ki de böyle bir şey oldu zaten. <laughs> Oh ne güzel, şimdi böyle yatıyorum. Oh oh, bir kere oh diyeceğim galiba ben. Bu arada arkadaşlar hepinize neye bayağı bir sizle bunu böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Çıkın lan, çıkın. Bu benim şey. Adını unuttum ama neyse boş verin. Aa, abi var bir tane burada. Az önce sen ablaydın abi. Her neyse seninle şarj olmayı olmuyor. Eh yaptım. Abi bu yere sen yatmadın değil mi? Çünkü bir şey olmaz. Arkadaşlar gelin size gizli bir yer göstereceğim. Bekle, şurada bir yerde vardı. Diye kapattılar mı bu yayını falan? Heh. Bakın şimdi. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi buradan geliyorsunuz tamam mı? Gemiden yani. Şöyle geliyorsunuz şuradan. E tabii ben bulacağım. Heh, orada başıyorsunuz bakın. Altın var. Paya bizde. Şurada paya alayım. Vuy vuy vuy. Çok güzel. Heh, şimdi kaç. Evet. Şimdi şimdi size başka yerleri de göstereceğim burada. Gizli bir mağara var burada. Tabii çok da gerek yok ama neyse işte göstereyim dedim ben. Belki şeyinize yarar. Nereden bileceğim yani. Şuradan şöyle gizli bir mağara var. Bakın şu şelale var ya bakın. Şurada bir tane şelale var ya. Onun içi işte böyle bir yer işte burada. Gizli mağara diyorlar ama benim için çok da gizli değil yani. Şurada bir de şu var bunun ya. Arkadaşlar ben bir o yere gidip geleyim çünkü uzun sürecek. Heh, geldim sonunda. As hastane diyordum. Hastanenin orası. Heh. Evet, şimdi merdiven alalım. Canlarım, can gelişkolarım. Merdivenimiz neredeymiş bakalım. Merdiven, merdiven. Payı yok edelim artık. Payı şeyimizi.
Ben senin telefon var, onunla yükleme. Kütüphaneci
Ya ya Roblox yükle.